Herkese merhaba. Krem Şanti kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Airfryer'da pırasa yemeyenlerin bile seveceği bir lezzet olan patatesli pırasa graten tarifini yapacağız. Tarifi deneyince göreceksiniz ki pırasa yemeyenlere bile pırasayı sevdiren bir tarif olacak. Patatesli pırasa graten tarifimiz için gerekli olan malzemeler nelerdir? iki adet büyük boy patates. Eğer benim gibi büyük boy patatesiniz yoksa dört beş tane orta boya yakın patates kullanabilirsiniz. bir kilo pırasa, altı yedi yemek kaşığı kadar zeytinyağı, eğer yoksa sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı acı pul biber, bir yemek kaşığı domates salçası. Gratenimizin beşamel sosu için bir su bardağı süt, şu şekilde sos tavasına almış olduğum gibi bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı un ve bir yemek kaşığı tereyağı. Beşamel sosumuzu birazdan bu sos tavasında hazırlayacağız. Gratenimizin son olarak üzeri için yüz elli iki yüz gram rendelenmiş kaşar peyniri. Şimdi isterseniz hep birlikte patatesli pırasa graten tarifimizin hazırlık aşamasına geçelim. Şimdi öncelik olarak soymuş olduğumuz patateslerimizi küçük küçük ve ince ince dilimler halinde doğrayalım. Evet arkadaşlar, orta ateşi açmış olduğumuz ocağımıza üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı alalım. Zeytinyağı yoksa sıvı yağ alalım. İnce ince doğramış olduğumuz patateslerimizi ekleyelim. Ve patateslerimizi yağ ile özleşene kadar güzelce karıştıralım. Daha sonra tenceremizin kapağını kapatalım. Patateslerimiz yumuşayana kadar tencerenin kapağını açıp ara ara karıştıralım. Evet arkadaşlar, başlarını kesip soymuş olduğum pırasalarımı şimdi çok ince dilimler halinde doğrayacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi patateslerimiz gayet güzel yumuşamış. Yaklaşık yarım saat boyunca her yedi sekiz dakikada bir tenceremin kapağını açıp ara ara karıştırdım. Şimdi yumuşayan patateslerimi şu şekilde bir borcamın içerisine alıyorum. Evet arkadaşlar, tenceremize yine üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı veya sıvı yağ alalım. Daha sonra ince ince doğramış olduğumuz pırasalarımızı ekleyelim. Pırasalarımızı da güzelce karıştırıp yağ ile özleşmesini sağladıktan sonra tenceremizin kapağını kapatalım. Pırasalarımızı orta ateşte her yedi sekiz dakikada bir kapağını açıp karıştırarak tekrar kapağını kapatıp pırasalarımızı yumuşayıncaya kadar pişirelim.
Şimdi yeteri kadar yumuşayan pırasalarımı da borcamın içerisine ekleyeceğim. Şimdi sırasıyla baharatlarımızı ekleyelim. Önce tuzumuzdan başlayalım. Evet arkadaşlar, tüm malzemeler özleşinceye kadar gratenimizi güzelce karıştıralım. Evet, şimdi hep birlikte beşamel sosumuzu yapmaya başlayalım. Sos tavasına bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı zeytinyağı alalım. Eğer yoksa sıvı yağ da olur. Orta ateşi açmış olduğumuz ocağımızda tereyağı ve unumuzun kokusu çıkana kadar güzelce karıştıralım. Şimdi sütümüzü ilave edelim ve beşamel sosumuzu koyulaşana kadar sürekli karıştırmaya özen gösterelim. Ve sosumun kıvamı gayet güzel. İstenilen kıvamda yoğunlaştı. Şimdi sosumu ocaktan alıyorum. Ocaktan almış olduğum beşamel sosumu gratenimin üzerine ekliyorum. Ve tüm malzemeleri özleşene kadar güzelce karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, patatesli pırasa gratenimi Airfryer'ın pişirme haznesine aldım. Şimdi pişirme haznemizi kapatalım. Derece olarak yüz seksen derece, süre olarak on dakikaya ayarlayacağım. Gratenimiz için kaşar peynirimizi güzelce rendeleyelim. Evet arkadaşlar, on dakika doldu. Şimdi Airfryer'ımızın pişirme haznesini açalım. Rendelemiş olduğumuz kaşar peynirini gratenimizin üzerine eşit miktarda ekleyelim. Ben şu şekilde elimle ekleyeceğim. Kaşar peynirini ekledik. Şimdi pişirme haznemizi kapatalım. Derece olarak yüz seksen beş derece, süre olarak yedi dakikaya ayarlayalım. beş ve yedi dakika arasında olsun arkadaşlar. Kaşar peynirlerimiz kızarıncaya kadar pişireceğiz. Kontrollü olarak pişirelim. Süreyi başlatıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gratenimizin üzeri gayet güzel kızarmış. Eğer sizde yedi dakika yeterli gelmezse iki üç dakika daha fazla ek süre ilave edebilirsiniz. Patatesli pırasa graten tarifim bu şekildeydi. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Bir sonraki yeni tarifte görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.